Merhaba arkadaşlar Youtube kanalımıza hoş geldiniz Yepyeni bir videoyla daha kaçınız diye Umarım videolarını Yeni devam edersiniz Benim adım Cüneyt İdivaya konusu Ve başarılı oyuncu kadrosu İzlediğinizleri gösterip Beğenmeyi ama tabii ki olmayı Beğenmeyi ve başarılı abone olmayı Beğenmeyi ve kanala abone olmayı Beğenmeyi ve Umarız topladığımız kredilerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam ederseniz sizlerde dizi ile sevilen oyuncularımız ile hep yeni videolardan anın geçecek haberler bulmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hiç varsanız arkadaşlar hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyorum. Değerli izleyicilerim. Cüle cüle arkadaşlar hoşçakalın bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle